Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz, ben Emir. Bu videomda arkadaşlar yılbaşı güncellemesiyle gelen gizemleri sizlere göstereceğim. Gerçekten çok fena şeyler var. Aklınızı kaçıracaksınız. Abi çok iyi gizemler gelmiş. Hepsini sizlere göstereceğim. Hemen videoya başlayacağım, hemen anlatmaya başlayacağım, hemen göstereceğim. Ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Bunları bulmak böyle kolay değil arkadaşlar. Böyle araştırıyoruz, bazen yabancılardan buluyoruz, bazen kendimiz arayıp buluyoruz. Yani o yüzden beğenin videoyu, şu abiniz mutlu olsun yani, değil mi? Şu abiniz kardeşiniz mutlu olsun. Neyse. Şimdi arkadaşlar Brookhaven'da yılbaşı güncellemesi geldi. Birkaç gün oldu geleli. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama eğer attığım gibi izliyorsanız arkadaşlar yakın zamanda yılbaşı güncellemesinin geldiğini biliyorsunuzdur. Her yıl olduğu gibi bu sene de geldi ve bu sene de arkadaşlar gayet güzel gizemler var, gizli şeyler var. Hemen arkadaşlar başlamak istiyorum şimdi. İlk öncelikle arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim bir tane e, neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? E, drone'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Haritanın altında gizli bir şey var. Gerçekten arkadaşlar hani çok gizli bir şey. E, görünce çok şaşıracaksınız. Çünkü gerçekten aşırı şaşıracaksınız. Hemen göstereyim arkadaşlar. Herkesin premiumu yoktur diye helikopter almıyorum. O yüzden drone'a gidiyorum. Hemen drone'a gidiyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki dağa tırmandık. Aynen buradaki dağ. Sonra buradan arkadaşlar bedava bir şekilde dronlarımızı alacağız ve haritanın altına doğru gidiyoruz. Şöyle hop binelim arkadaşlar. Şöyle binmem gerekiyor da niye binemiyorum anlamadım. Abi bindim. Abi bir dakika, indim yanlışlıkla. Tekrar binelim arkadaşlar. Aynen öyle bindik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu, şu tarafa doğru, yani sola doğru arkadaşlar gidiyoruz. Buradan haritanın altına ineceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın, ahırın, çiftliğin olduğu tarafa doğru, bu tarafa doğru inmemiz gerekiyor. Hemen gidelim. Buradan haritanın altına inmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ee, drone daha fazla aşağı inmiyor galiba. Aynen şu anda alçalmıyorum. Aynı seviyede uçuyorum sürekli arkadaşlar. Galiba öyle oluyor şu anda. Aynı seviyede uçuyorum. O yüzden e, drone maalesef olmuyor arkadaşlar. Mecburen sanırım bizim şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. E, helikopter almamız gerekiyor. Çünkü drone inmiyor şu anda. İniyor mu aşağıya? Bana inmiyor gibi geliyor. Aynı kaldı. Neyse arkadaşlar, iniyorsa bile ben uğraşmayayım. Zaten bakın şöyle atlayayım şuradan. Böyle haritanın altına bir yere ineceğiz. Şimdi bir helikopter alayım ben. Şimdi helikopter almak yerine madem yılbaşı güncellemesi geldi, şuradaki e, kızağı alayım arkadaşlar. Noel Baba kızağını alayım. Bununla gidelim. Yine aynı yere gidiyorum arkadaşlar. Yine şu tarafa doğru gideceğim. E, yer altında bir yer var. Orayı bulmak gerçekten zor ama bulmaya çalışacağım arkadaşlar. E, bulamazsam da sizlere daha iyi bir taktik gösteririm e, yeri bulmak için. Abi bu arada çok komik değil mi arkadaşlar? Ya, be belediye binasının üstünde yılbaşı ağacı koymuşlar kocaman. Gerçekten komik duruyor. Bu arada bunu da sürmesi gerçekten çok eğlenceli. Eğer Premium Game Pass'iniz varsa bunu sürebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel. Şöyle aşağı doğru hop iniyoruz arkadaşlar ve geldik. Şimdi etrafa bakınacağız arkadaşlar. Şu anda yerin altındayız. Elime bir fener alabiliyorsam bir tane fener alayım. Etraf karanlık olmasın. Yani çok da işe yaramadı ama. Şimdi arkadaşlar yerin altında gizli kırmızı bir şey var arkadaşlar. Kırmızı bir obje var. Onu bulmamız gerekiyor. Ee, acaba nasıl bulabilirim? Nasıl bulabilirim? Bir düşüneyim arkadaşlar. Yani çok fazla şeyler var. Şu kahverengi şeylerin arasından birinde ama hangisinde bilmiyorum. Çünkü çok fazla kahverengi şey var. Ee, Ee, nereden bulacağız? Nasıl edeceğiz? Hiçbir fikrim yok gerçekten şu anda. Şöyle birazcık etrafa bakalım arkadaşlar. Şöyle birazcık gezelim bakayım. Ee, şurası mı acaba? Yo, orası da değil. Ee, peki arkadaşlar şöyle biraz daha bakalım. Buralar da boş gözüküyor. Buralarda da bir şey yok sanki. Yani böyle çıkabileceğimiz arkadaşlar platform gibi bir şey bulacağız ya bildiğiniz. Ama nasıl bulacağım işte sıkıntı da orada arkadaşlar. Şu anda etrafa hala bakıyorum fark ettiyseniz ama yani çok detaylı bakamıyorum. Belki de şu anda gözümden kaçtı. Yanından falan geçtim aradığım şeyin. Yani çok detaylı bakamıyorum arkadaşlar. Fazla bir şey göremiyorum. Haritanın altındayız çünkü yani bir şey gözükmüyor, belli olmuyor. Ee, ne yapmamız lazım ya? Nasıl bulabiliriz? Abi nerede burası? Nerede burası? Ee, sanırım bulduk arkadaşlar. Bir dakika, burada olması lazım. Aha bulduk. Aha da burada. Tamam şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi orada bir şey vardı. Tamam şimdi buraya geldik arkadaşlar. Ben sizlere burayı bulmanın daha kolay bir taktiğini göstereceğim birazdan ama ben arayarak buldum. Şimdi bakın arkadaşlar haritanın altında böyle gizli bir şey bulduk. Burada bir kırmızı bir yazı var arkadaşlar. Üstünde ne yazıyor biliyor musunuz? Ee, mutlu yıllar ve iyi tatiller yazmış arkadaşlar buraya. Wolfpack yani oyunun kurucusunun bize bıraktığı bir mesaj arkadaşlar. Haritanın altına bunu gizlemiş. Kimse bulamaz diye düşünmüş ama ben tabii ki de buldum arkadaşlar. Sizler için araştırıp bir videoyu beğenin arkadaşlar. O kadar aradık yani. Şimdi bakın ben sizlere dediğim gibi bunu eğer siz görmek istiyorsanız oyun içinde e, nasıl bulabileceğinizi birazdan göstereceğim daha kolay bir şekilde. Ama ilk önce bunun ne işe yaradığını göstereyim. Bakın bu sadece böyle bir mesaj değil. Şimdi buna dokunduğumda ne olacağını iyi izleyin arkadaşlar. Bakın koşuyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geldim. Burada e, günleriniz umarım iyi geçer ve e, aydınlık olur. Güzel günler geçirirsiniz yazmış ve altına da imzasını bırakmış Wolfpack. Bakın şu anda bir ağacın üstündeyiz. Neredeyiz? Dronların e, olduğu yerdeki ağacın üstündeyiz. Burada devasa bir hediye kutusunun üstündeyiz arkadaşlar. Gerçekten bu efsane bir gizem. Yani Brookhaven'a gelmiş en iyi şeylerden birisi. Sizce de çok güzel değil mi? Yani şuna bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir hediye kutusu var. Devasa bir hediye kutusu. Yani elime bir hediye kutusu alsam ondan çok daha büyük olacak. Şöyle göstereyim. Aha silindi lan. Abi ne oldu? Evet arkadaşlar böyle oluyor. Bu arada hediye kutusu evet bu kadar. Ee, böyle oluyor arkadaşlar. Siz eğer üzerinde uzun süre durursanız bu şekilde siliniyor ve gidiyor. Bakın şu anda orada hiçbir şey yok. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu göstermek istedim sizlere. Ee, gerçekten çok iyi bir gün gizem bence. Çok iyi bir şey. Şimdi sizlere arkadaşlar oraya daha kolay nasıl gideceğinizi göstereyim. Bakın burada arkadaşlar şuranın altında bu kısma geleceksiniz. Tamam mı? Burada karanlık bir kısım var. Buraya gelmeniz gerekiyor. Bakın haritada nerede olduğumu anlayın. Burada kamp var arkadaşlar. Kampın yanından hemen buraya geliyorsunuz. Sonra burada açık bırakılan bir bölge var. Bakın buradan yukarıya çıkıyoruz. Hop hop hop. Şöyle fenerinizi alın, önünüzü görün. Şöyle arkadaşlar buradan yukarıya çıkıyoruz. Bakın benim kızağım zaten burada kalmış. Sonra buradan geliyoruz ve buradan aşağı atlıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya geliyoruz ve buradan buraya geldiğimizde bakın gördüğünüz gibi tekrardan buraya geldik. Çok daha kolay böyle bulmak. Az önce benim yaptığım gibi mal gibi aramanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi geldik ve burada tekrardan dokunduk ve gördüğünüz gibi tekrardan buraya geldik arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir olay. Bakın hediye kutumuz da orada duruyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi yani. Ben bunu bayağı bir sevdim. Ee, Brookhaven'ın kurucusu yani Wolfpack böyle güzel mesajlar bırakmayı e, seviyor.
Bir tane daha mesaj var haritada arkadaşlar. Onun dışında başka var mı bilmiyorum. Bakarız hatta birazdan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın zaten şuralarda falan Happy Holidays falan yazıyor. Bakın şurada da yazıyor Happy Holidays, yani iyi tatiller, iyi tatiller diye her tarafa yazmış. Yılbaşı güncellemelerini gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok çok eğlenceli oluyor da. Ben nereye gittim abi ya? Yanlışlıkla buraya geldim arkadaşlar. Tamam şimdi bakın. Ee, burada arkadaşlar oyunun başında zaten bunu fark etmişsinizdir büyük ihtimal. Burada bir ağaç var kocaman arkadaşlar. Bu ağacın da arkadaşlar içine girebiliyorsunuz bakın bu şekilde. Ve içeriye atladığınızda burada da aynı mesajdan bir tane daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce gördüğümüz şeyin aynısı. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, biraz daha büyük bir küp var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi fiskiyenin üstüne ağaç koymuşlar. Ee, böyle değişik bir şey arkadaşlar. Ve buna dokununca ne oluyor diye soracak olursanız hop dokundum ve e, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi üstüne bile çıktım az önce. Bakın içindeyim şu anda ya ama hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunun bir anlamı yok gerçekten. Bunu öylesine koymuş ama az önce gösterdiğimin bir anlamı varmış. Yani bilmiyorum arkadaşlar, yılbaşı güncellemeleri sizce de çok iyi değil mi? Yılbaşı güncellemeleri sevenler bir videoyu beğenebilir mi ya? Ben çok seviyorum arkadaşlar yılbaşı güncellemelerini. Bu arada bunun içinde falan bir şey yoktur herhalde. Yani o kadar da gizli şey koymamıştır. Aynen burada bir şey yok arkadaşlar. Bir sürü oyunda çam ağacı var, e, yılbaşı ağacı var. Ama yani ben e, fazla bir şey görmedim. Sadece burada gördüm. Mesela bunların da içinde gizli bir şey olabilir aslında. Ama yani yok herhalde. Ha bir de arkadaşlar şeyi söyleyeyim sizlere. Bakın e, Wolfpack yani oyunun yapımcısı dediğim gibi her yıl arkadaşlar e, dediğim gibi böyle mesajlar gizliyor oyuna. E, etrafa böyle gizli mesajlar koyuyor. Mutlu yıllar işte mut, e, iyi seneler falan filan yazıyor. İngilizce bir şekilde tabii ki. Ve arkadaşlar geçen sene sakladığı yerlerden birisi bakın. Bir tane e, merdivene ihtiyacımız var. Bir tane de şöyle nerede abi? Nerede nerede nerede? Bir tane de uyku tulumuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Wolfpack'in e, geçen sene mesajlardan bir tanesini sakladığı bir yer vardı. Bakın şurası arkadaşlar. Şurası var ya. Bakın ister inanın ister inanmayın ama geçen sene buraya saklamıştı. Gerçekten bulmak bence de çok zor. Yani size de zor gelmiş olabilir. Bakın böyle buraya çıkıyordunuz. Sonra buraya yatak koyuyordunuz arkadaşlar ve buraya yattığınızda Ee, içeride bir mesaj vardı. Acaba şu an var mı arkadaşlar? Çok merak ettim. O zaman hazırsanız bakıyorum. üç, iki, bir ve arkadaşlar ee, yok galiba ya. Bir dakika. Arkadaşlar mesaj falan yok sanırım. Bir dakika ya. Şöyle bakayım. Abi maalesef arkadaşlar hiçbir şey saklamamış buraya. Şu kırmızı şey e, koyduğum uyku tulumu bu arada. Yanlış anlamayın, o mesaj değil. Bakın bu. E, hiçbir şey saklanmamış. Abi bu sefer hiçbir şey koymamış lan adam. Hatta bakın yanlışlıkla içeriye girdim abi. Otelin çatısındayım şu anda. Arkadaşlar adam hiçbir şey saklamamış bu sefer. Vay be, harbiden şaşırdım ha. Buraya bir şey koymamış. Geçen sene arkadaşlar yine yılbaşı güncellemesini çekmiştim ve göstermiştim size bunları. Eğer geçen seneden beri beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Ee, yani adam buraya saklamıştı. Bu sefer yok arkadaşlar. De ben şuradan bir çıkayım ya. Bu ne oğlum? Lan onu boş verin de arkadaşlar ben farklı bir şey buldum lan. Bu ne? Bir dakika. Arkadaşlar bakın buraya kafamı soktuğumda bu ne oğlum? Pasparlak arkadaşlar. Burada bir şey saklamışlar. Bu ne? Oha arkadaşlar yanlışlıkla farklı bir gizem buldum ya. Lan nesi, nasıl bir adamım ben arkadaşlar? Çatıda bir şeyler gizliymiş. Gördüğünüz gibi kuantum enerji kristalleri, taşları gizliymiş burada. Bu da şaşırtıcı. Onun dışında oyunda farklı böyle sakladığı bir şey var mıdır bilmiyorum. Dediğim gibi şurada mutlu yıllar yazıları falan filan var. Bak şurada da bir tane var. Yani daha fazla acaba sakladığı bir şey var mı? Bu güncellemede gizli daha fazla bir şey var mı bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey arkadaşlar şu süslemelerin çok güzel oldu. Her tarafta yılbaşı süslemeleri var ya, onlar gerçekten çok tatlı duruyor. Yani arkadaşlar bilmiyorum, bilen var mı ya? Bilen varsa yazsın abi yorumlara.
Unuttuğum, eklemediğim, bu videoya koymadığım bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, ona göre şey yaparız. Ee, bir tane daha video çekeriz. Onu da gösteririm arkadaşlar. Bu şekilde olsun o zaman bu videoda. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.